Bu az geldi bana.
Bakalım. Dur şunu şöyle düzelteyim.
Allah Allah.
Silver'e geçince bana haber verin, ben de Silver'e geçeyim.
Tamam.
Olsa burada mı?
Kırdırıyorum.
Cırr.
Oğlum bak sonra zarar edersiniz demeyin ha. Hep Osman sen söyledin.
Ya zarar edersek de ne yapak ya.
Lan bir dakika.
Geçtiniz mi Silver'e?
Yok.
Yunus'un hedefi Blue'dan bir sos almak herhalde. <laughs>
Hayır ya.
Kaç tane Silver aldın sen?
24.
Aha. Neyden aldın lan?
Tüh la.
Green Gem'den.
Allah Allah.
Hadi siftah benden.
İlk günü Osman aldı ha.
Eyvallah.
Aha. 2.
İkinci Yunus. <laughs> Onu nereden aldın? Blue'dan mı?
O da Green Gem'den.
Oğlum ne kadar lan.
Böyle bir saniye bir ton atayım da bir şey alayım.
Scorpion'u şey yaptım ya. Ondan sonra aldım hemen ardından.
Allah Allah.
Lan var ya Lego'yu kaçırdık ya. Bir Lego alsam bırakırım ha.
Green'den Lego'dan.
<laughs>
Yok lan.
Oğlum almışım alacağım. Daha ne zarar ettim kendime. Kârdan zarar mı ediyor? Etmem de gerçi.
Çekeyim mi sen Yunus?
Bekle şunları at, şelleri atıp da bankaya. Çek kardeş. Çek gelsin.
Yunus pişirdi, Osman aldı evet.
Hiç sormuyor.
Hemen ha. <laughs> Ben deyince amına
<laughs>
Yavşak.
koyayım ya işte ne bileyim şans işte tıklamayla ne alakası var.
Abi bitti abi bende şey.
Geçiyor mu Silver'ler?
Dur bende.
O sende bitti mi?
Yo bende daha blue var, onları kırıyorum şu an.
Bitti bende. Hadi bitir ha.
Oğlum o bakma sen Yunus bütün green minileri bilekleri kırdırdı, bir şey alamadı.
Kırıyorsunuz mu siz?
Yo ben kırmıyorum.
Yo.
Senden başka kırdıran var mı Osman?
Var bir tane, 2-3 tane adam var herhalde burada.
Hı hı.
Sen mi kırdın Yunus onu?
Yok.
Basıyorum ya ben bir tanesi şey.
Bas bakalım.
Silver basıyorum. Basacağım şimdi. 3, 2, 1.
Lan ya.
Bırak. Heh, shell. Olmadı.
Var.
Osman geçti mi silverlere?
Yok kanka son iki.
Hı hı.
Adam Stone Spear aldı. Sen bıraktın Yunus.
Yok.
Dur beni partiye alsan ben de bunları bırakayım geldim de ya.
Osman kaç tane şey yaptın? Kırdırdın. Black, blue.
10 10 7.
Ya. Kaç tane bus aldın?
Ya hemen 4 tane bus aldım.
Ya.
Bir DS aldım. DS 7 milyon falan herhalde.
Allah Allah. Yok lan.
Eder eder artı 7'si bir GB'den fazla yapıyorum.
Ben öyle biliyorum.
<laughs> Aha adam ayakla Ege'yi aldı ya Yunus.
Çeksene beni.
Bizim hedefimiz şey oğlum.
Nerede?
İgilay'ı aldı adam İgilay. Aha bir tane daha aldı İgilay.
Hmm. Aa, bir tane daha aldı. Sıra bende.
Ben bir taktik var onu yapacağım. Bakayım olacak.
Ne tatilan söyle.
Böyle bakayım mı?
Dur ben bir. Bir.
Ya gel ya şey mi yapayım ya ne tavafı gel ya.
Hiç sevmiyorum.
Dur lala 2.
Aa Raptor aldım bir. Neyse Raptor da iyidir. Raptor 4 milyon. Şey, bir tanesinin parasını çıkardı anasını.
3. Tüm bastım. Shell aldım lan, bu ne ya?
1, 2,
Ne aldın o şey?
Shell,
Ben de kırdım kardeşim.
Bastım Fiko ya.
Blood Axe.
<laughs> Basıyorum, bastım. Raptor.
O şey?
Elixir,
Shell.
Basıyorum.
Iron Impact.
Shell.
Iron Bow.
Shell. Bu ne oğlum ya, shell shell. <laughs> Uyuz oldum ha.
Impact ya. Bir tane daha Shell.
Hay
Aha. Osman, Osman.
Impact.
Bir şey, hiçbir şey alamadım ben ya. Mirage. Bari bir tane unik alayım ya. İçime yap kalmasın.
Aha!
Lan oğlum var ya lan. Lan ne kadar şanslısın ya.
<laughs>
Oğlum ben hiçbir şey alamıyorum ya. Şuraya bak hele ya.
Hem de Lego aldım oğlum.
Yunus aldı mı?
En pahalısını aldım. Kardeş benden bu kadar. <laughs> Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Oğlum benim hiç şansım yok. Ha ben diyorum kendi şansım yok. Siz diyorsunuz şöyle şöyle.
<laughs>
Yok kardeşim şans yok ha. Anlarsın.
Ama bir ama sinirlendim ha. Şel çıktı, şel çıktı lan dedim. Hepsini dedim basacağım lan.
Bana da şel çıktı ya. Bana da çıktı.
3'te kırdım kırdım biliyorum abi. 1, 2, 3 yaptım. Üçüncüde attı.
Bak hele.
Bunların amına koyayım.
Sinirlendim. Hep oğlum.
Hiçbir şey yok ya.
Osman hep patlıyor, hep boş şeyler patlıyor lan. Aha baba hep vah oğlum. Hiç şansınız yok lan. <laughs>
Yok oğlum hiç şans. Şimdi olsa yine bir tane daha Oasis alacağım. <laughs>
O değil. Patlıyor da size. Boş şeyler patlıyor. Bak.
Böyle bir şey yok ya.
Böyle bir şey yok lan. Ha, harbi yok lan.
Son 3 tane.
Aha. Bak. Oğlum evet lan bari bir tane.
Bende baş.
Boş mu?
Ben de son gel.
Hı.
Boş. Sen kırdırmadın mı diyorlar Yunus?
Yok.
Kaç tane kaldı?
13 tane.
Vay aman koyayım.
Bence çıkmaz oğlum. Aldım alacağım bence.
<clears throat> Düşün.
Ya lan. En az kim aldı lan? Ona bu şeyleri vereyim eksik yani kırsın. Şeyleri vereyim.
Ne fikri abi?
Ya ne vereceğim bana ya. Şelmel boş.
Ya gel.
Git kırdır ya. Boş ver siklet ya. Uğraşamam.
Çok var ha.
Uğraşamam.
20 tane var.
2,5 milyon şeyler etti, şeyler etti. Silahlar.
Gel Raptor'u vereyim bana kendine. Artı bas.
Şunları satayım. Artı basacak item var ya.
Ne var?
Bol bol skorpiyon var.
He.
<laughs>
Skorpiyon var. <laughs> Skorpiyonlar masraflı ha.
Ya hiç sorma ya. Para ediyorum bari.
Yok.
Bir GB anca.
80.
O kadar.
Allah Allah. Bir GB etmiyor.
O kadar mage var ya.
Raptor daha mantıklı oğlum o zaman.
Gel 3'e geçecek artı basak olmadı.
Bende bir tane Raptor var. Ona basabilirim.
Ben 3'e geçiyorum.
Ben bu şeyleri kırdırayım. Öyle geleceğim.
Aynen dur. Ben de bir şeyler kırdırayım.
Lan oğlum Yunus hep sen şanslısın lan.
Kardeş ne yapalım yani? <laughs>
Gerçekten hep sen şanslısın.
Şansımız bizden yana bugün. Gördün kardeş ben hiçbir şey yapmadım. Ama Fugo yemin ederim böyle şeyim hiç yoktu ha. Umudum. Görsen var ya ama 20 tane şey çıktı.
Ben korkarak basıyorum ya. Benim sorunum o herhalde.
Sinirlendim biliyorum lan dedim. Baslarım sivrine de. Bir bastım, iki bastım, üçünde bir baktım Lego. <laughs>
Alabilecek en güzel itemi aldın ya.
He şu anda zaten bu ne kadar 165, seli de 180. 170'ten veririm. Aa. Bu kim lan burada şey kurmuş? Mavi kutu.
3'e mi geçtin?
Allah Allah. Dörtteyim şu şeylere kırdırıyorum. 3 sayfa.
Al oradan şey de al da tam olsun.
3 sayfa şey var, şel var. Sen derim al kır, yok dedi.
Uğraşamam ya boşver. Bankadan biraz para alayım da. <clears throat> Bakalım zararımızı çıkaracak mıyız?
Ne basacaksın ki?
Çıkanların hepsine basacağım ya. Dur.
Oğlum onlar bilmez şey ya. Boşan masraf ya.
Ya ne yapayım ha? Belki bir şey geçer de. Şunu alak. Şunları alak.
Bak şey atmadım hiç buz.
Yok lan ne bu ne bir şey ya.
Ezik. Ben
Kırdırmadım ya. Ezikten bir şey çıkmıyor zaten.
7 tane buz aldım oradan.
Buz değil de bes lazım ya. Bes ne kadar? Kaç para satıyor?
6 tane şey aldım lan. Life Crystal. Şey atmıyor ya şeylerden de. Şimdiye kadar bir tane dekorasyon almadım.
Bana atıyor ya. Bana da aksine dekorasyon atıyor ama başka şeyler atmıyor. Bunun böyle ne kadar güzel para ediyor ya Scorpionlar.
Osman 175'e sattı lan.
Şans.
He lan çok iyi sat.
Şu şey para ediyor mu? Semi Region.
Ne lan?
3 tane bile şeker gibi duruyor yan yana.
Biri.
Son bir tane şeyimiz boş. Maalesef boş. O bir tane şey var ya Priest. X Rendo.
Evet.
O hala kırdırıyor ha. Gem almış gelmiş. Lakapı aldı şimdi bir tane.
Vay aman abi. O da çıksaydı.
O da iyi oğlum. O da 10 tane şey parası. Silveri parası. En kötü bir takı bile 10 tane silveri parası ediyor.
Ya çıksaydı en azından bizi tatmin ederdi.
He, bir şey attı. Hiç atmadı lan size. Bir E bile atmadı. 3 tane Scorpion atacaksın. 3 tane E alsaydı Fiko şimdi yüzü gülmüştü. <laughs>
Daha iki tane dekorasyon oldu.
Yok lan. Fiko kaç? 2'de misin?
3'teyim.
3'te mi basıyorsun? Tamam. Şu Raptor'a ben de basayım. Bas.
Oğlum artı altı yapsanız da iyi ya, 40 milyon.
Yok lan.
Valla.
Iron Wolf para ediyorum Osi.
Raptor.
He?
Iron Wolf.
Iron Bob 27 M ama Raptor daha iyi.
Allah Allah.
Aslında artı pazardan alacaksın 3 milyondan artı 2'ye şeyle basıyorsun. Ezik kağıtla.
Bir kağıt lan. Hı.
Artı 6 yapsan var ya iyi para. 40 milyona satıyorsun rahat.
Ama sele değil mi? Sele buyu değil.
Tamam yani ben dün seli 42 milyondan sattım bak düşün. Nereden baksan 10 tane sattım.
Allah Allah. 10 tane gitti lan. Allah Allah. İyi makine güzel dur. Kağıdımı alayım geleyim.
Makinenin başına ben varım oğlum.
<laughs>
Tabi güzel olacak. Bakalım hepsi artı 3 oldu mu? Şöyle artı 2 kalmış. Oğlum o kadar basıyorum basıyorum amına koyayım. Bus bitti. Daha hepsi artı 3 olmadı lan. Tamam şu adamlar mal dedim şey. Ver sen şunu oradan. Sen kaçtan satıyorsun? 200 sen. Kardeş sen.
Ben de VB basayım bari.
Nerede lan benim Raptor'um nerede lan?
Bakalım Raptor'umuz artı 6 olacak mı?
Olur oğlum, sen de bu şans olduktan sonra o da olur.
Seri seri basıyorum Fiko bak. Seri seri hiç. Böyle yandı lan.
Yok lan artık kaça kadar yani. 4'te yandı.
4 oldu, 5'te yandı. Derim seri seri basayım.
Ucuza buz.
Şu an 1 GB'ye yakın zararımız var. Benim zararım.
Benim daha çok zararım var oğlum. 1 GB yakın buz aldım.
1 GB'den de fazla hatta 110, 115, 120 civarı şey.
Ne oldu oğlum? Siz o gelenleri hiç saymıyor musunuz?
Oğlum
Gelene ne oğlum? Ben de gelene hiçbir iptal
Ivır zıvırlar.
25 tane Silver'i 1 GB yapıyor.
etmiyorum.
He.
10 tane Blue 20 M de 20 M yapıyor daha doğrusu.
He, 20. Black Green.
10 10 da Black Green 20 140 20 milyon da şeylere say gelenlere. Hadi 30 say buz mus falan da geldi. 110 en zararım var. Ama onu en kısa en aza indirmek lazım onu.
Valla ben şimdi bir el atayım geleyim.
Dekorasyon.
Dekorasyon var doğru o da var. Ya 1 GB'ye yakın bir zararım var benim ya.
Abi bir şey olmaz ya.
Bakalım ben zararı çıkaracak mıyım? Büyük buluşmaya.
3'ten mi?
He?
3'te mi basıyorsunuz?
He 3'te basıyorum. Sen kaçta basıyorsun?
Yeni girdim ben.
Buz yetiştiremedim lan itemlere. Ne oldu lan? Anasını satayım ben anlamadım ki.
Şu an şu arkandaki mageze kes atmış.
Siktir et ya. Ne yapayım amına koyayım? Daha ne kadara düşecek?
Gevşek ya o mage. Bu da topluyor şeyden. Trade'den.
Ya toplasın amına koyayım. Düşürdük düşüreceğimiz kadar. Daha da düşmem ya. Giderse gider o fiyat. 4.25 yapmışım onu. Bedava mı sen?
Gerçekten var ya. Bedava gidiyor ha.
<coughs>
O sadece şey mi basıyorsun sen?
Uniklere basıyorum ya.
O unikleri basıyor. <clears throat>
He?
Unikleri basıyor.
He ne yapayım?
Ben demek ki şeyleri basıyorum.
Yok lan hepsinin 5 tane var.
O miktar masraflı ya.
Baktım.
Yunus yayından izleyebilirsin YouTube'dan.
Dur bakıyorum. YouTube'dan lan oğlum şey alsana ya.
Ya YouTube'dan daha net görünür ya.
Oyun hata verdi ya. Sikeceğim bu oyunun amına.
İlk inşaatla basacağım da kimse artı basmıyor ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane şeyim var. Temim var.
Ha, geldim. Şu an yayındayım.
Sen mi yayındasın?
Ee,
Beni mi izliyorsun?
ee.
Oğlum dünyanın busunu harcadım lan Yunus. İlk yandı amına koyayım. O yandı.
Ne yandı ki? Ne yandı? Ne yandı?
Şart. Bu gençler.
Şart yansa da oğlum. Şart para etmiyor oğlum.
İnşallah bir şeye basarsın da senin çenenden kurtuluruz Fiko ya.
Tabii o da var.
<laughs> Doğru söylüyorsun oğlum.
Çünkü bayağı para harcadım. Bir gebe bayağı buslara para harcadım. 30 tane yakın bus harcadım.
Oğlum seni zorladık mı Yunus biz kimseyi?
Yo.
Gelirsen gel dedik. Gelmezsen sen de.
Fiko'dur oğlum bu.
He.
Hatta bana kalırsa var ya yine bas. İsterseniz yine at at. 25 tane.
Yok yok yeter.
Bana fark etmez. Bassak. Şu an kârdayım zaten.
Tabii oğlum fark etmez.
Bir yıldan fazla oynuyoruz amına koyayım. Adam akıllı bir kendimize bir şey yapmadık.
Oğlum olur mu yapmadık? Bütün varımızı yoğumuzu yaktık ya makinede. <laughs>
He zamanında Fiko'dan çok şey yaktık ya. Çok şey de bastık. Çok şey de yaktık.
Ananı sikim be. İran Bob yandı ya. Nasıl yanıyor ya? Anlamıyorum ya. Sen de yandan amına koyayım.
Oğlum ikiye geç ya Fiko.
Yan amına koyayım. Sen de yan.
İkiye geçsene.
Dur ya. Sinirlendim iyice amına koyayım.
Hepsi yandı lan.
<coughs>
Bu çek. Oradadan buslara
Dünyanın parasını harcadım bu sıra.
bir dünya para gitti lan.
7 tane item vardı, hesabını sen yap. Her birini artı birden geçiriyorum, artı 2'ye 7 buz gidiyor amına koyayım.
Hepsi yandı mı? Bir de 240 kadar para kesiyor.
<laughs> Her an her artı basında para kesiyormuş.
12 öyle ya.
Geçti. Artı 6 bir tane oldu.
Senin mi?
Fuko basıyor.
DS falan yandı mı?
Yandı.
Yunus böyle şey yaparsak şey yapar mı ya? Para eder mi? 3 tane artı 6.
Tüh la.
Hangilere? Bakın bir nereden açtın?
İki tane şeyde almış YouTube'dan. İki Scorpion, bir Iron Wolf.
Şeyi açsana ya Twitch'te.
Dur lan artı basacağım.
Twitch diyorum.
Üçüne de basacağım amına koyayım. Geldiği gibi gitsin ya sikerim.
Dur la bas Fuko, şeyin yok. Busun yok. Var ha bende.
Şeyden baksana ya. Fiko.
Bus var bende.
Bir tane yandı. Bu da yandı.
Oğlum ya, sen ne şey yapıyorsun ya? Acele dünya. Hepsi yandı la. Sen de yan. Şunu bari 7 yapsa buz parası çıksın Fiko.
Komple zarar ya. Yaklaşık bir GB busa gitti. Bir GB de şeye gitti.
Ya o da gitti. Bomboş. Bomboş bir sayfa.
Bazıları gülüyor bazıları ağlıyor işte ne yapsın. 2 GB vardı bankada. Üzerinde de 10 milyon nakit para vardı. Busa giden para. Busa giden para ne kadar? 10 milyon da öyle ekle. 125, 75 milyon busa gitmiş.
Aa,
75 hem busa gitti bir de gemler gitti. Neyse bir şey olmaz.
ne bir şey olmaz oğlum lan. <laughs>
Ne olacak oğlum ya?
Senin yerinde olmak istemezdim. <laughs>
Ya bazen ne geliyor ya yapacak. Bu ne lan? Ne kaldı bu? Master Rugia. Allah Allah.
Sadece Sepirens. Benim şeyim bitiyormuş lan benim varkillerim. Bugün saat 8'de bitiyor.
Bugün bitiyor.
Hmm.
Benimki ne zaman bitiyor? Onu nereden öğreniyorsun ha?
Üstüne tıkla yazıyor.
8. ayın 8'inde. Bugün ayın kaçı? 6'sı. 2 gün sonra benimkiler de bitiyor.
Ben bankada var ya da. İki şeyim var. Setim var.
İyi güzel.
Benim daha 18'inde oğlum.
Lego'ya şey mi vereyim lan? Radyoya mı satayım? O diyor ya ben çarşafını dizeceğim. <laughs>
Almaz. Para. Olacak borç ver.
Gerçi radyo bir şey dizemez ya. Harbiden şey umudum yok radyodan. Ben geçeyim de ikiye. Şu Lego'yu okutayım ya.
<laughs>
<laughs>
Bak hemen okutma peşindesin Yunus. Sabırsız sabırsız.
E ne bakar?
He?
Sen, he? <laughs> Raketimiz yok baba.
Neyse.